Evet, herkese tekrar merhaba. Gördüğünüz gibi kardan kıştan kafamızı kaldıramıyoruz. Hava durumu da bizimle dalga geçiyor adeta. Öyle bir iyi bir kötü, garip bir şekilde bizimle dalga geçtiğini hissediyorum. Şimdi motosikletimize küçük bir yıkama operasyonu yapmayı düşünüyordum dün gece. Hani hava dünkü gibi olursa yapabilirdim çünkü. Ama olmadı. Yani hava dünkü gibi olmadı. Yine de gidip küçük bir su tutacağım sağına soluna. Çünkü buna ihtiyacı var kendisinin. Bu sağından solundan gelen sesler gerçi tekerlerden gelmiyor ama yine bir yerde bir kir, pas, çamur bir şey sürtüyordur diye düşünüyorum. Çünkü sürekli gelmiyor o ses. Gerçi öyle olsa sürekli gelirdi. Şu an hiç emin değilim. Hala kafam çok karışık. Yani ufaktan ufaktan videolara da seriliği oturttuğumu düşünüyorum artık. Peş peşe videolar atıyor gibi olacağız. Devamlılık önemliymiş YouTube'da. Öyle okuduk, öyle araştırdık. Bak. Bak işte salak bak ya. Ya bir gün bak geleceğim şu köşeye, şu taksi durağının önüne. Bir tane çok küçük bir sandalye atacağım. Kuracağım kamerayı da şöyle tripodla. Şurada yaşananları size bir seyrettireceğim. Yani bunun için ayrı bir video yapasım var gerçekten. Bugün video çekmesem mi diye bile bir düşünüyorum yani. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Biz video falan çekmeyelim. Ya da çekelim ya. Ne olacak? Şu aynadan bir baksam aslında kameranın önü ne durumda? İyi gibi lan. İyi iyi. Çekeceğim. Tamam, videoyu çekiyorum, vazgeçtim. Şöyle çok da hızlı gitmeyelim istiyorum. Ya bir de karbüratörlü motosiklet. Gece soğuğu yiyince, kapalı bir garajım yok maalesef. Gece soğuğu yiyince ne yapıyor ister istemez? Çalışmıyor. Yani istese de çalışamıyor. O yüzden biraz böyle bir ısıtmak lazım oluyor motosikleti. Yani normalde şu arabalar için kullanılan bir taktik var ya, sıcak su döküyorlar falan marş motorunun oralara. Çünkü çalışmamasının sebebi marş motorunun acayip soğuk olması. Marş motoru kızınca motosiklet ya da araba çalışıyor aslında. Yani motor bloğuna dökülmesinin bir manası yok açıkçası. Yani en azından bu benim tecrübem tabii. Tam olarak teknik açıklamasından emin değilim ama bu benim tecrübem. Ben ne yapıyorum? Saç kurutma makinesinin power'ından yararlanıyorum.
Güzelce ısıtıyorum motosikleti. Marş motorunu orayı daha doğrusu. Sonra çat tek marş hemen alıyor marşı, çalışıyor. Kafası rahat, hayat ona güzel. Şimdi şu anda millet bana 2x farklı bir gözle bakacak diyecektim. Yıkama yok. O zaman buraya kadar gelmişken benzin alalım. Benzin zaten kaç lira olmuş? Motorun 23, benzin 20 lira, LPG 10.57. Allah sonumuzu hayretsin vallahi billahi. Yakında benzin almak için falan son 6 aylık maaş bordrosu isterlerse şaşırmayın. Hani sen bu benzini alabilir misin falan. Ya da kefil falan isteyecekler diye düşünüyorum. Yani kefil istemeleri de bir ihtimal. Ki bilmiyorum aslında istemek için. Anam ne kadar çok paramız varmış. Dur. Çok para dediğim de işte 55 lira. Tam 50 liralık benzin alalım. Hazır cebimizden de çıktı. Ben kredi kartıyla öderim diye düşünüyordum da nakit çıktı. Fark etmez. Her türlü Türk lirası değersiz. Kredi kartından da ödesen, maaş kartından da ödesen. Her türlü değersiz bir para. Baksana 2,5 litre falan gelecek aşağı yukarı. Hatta 2,5'da gelmeyebilir. 2,40 falan gelecek. Çünkü yarım litresi 10 liraya denk geliyor ama 20.64 benzin. Eldivenlerimizi de takıp gidelim, benzin alalım. Ondan sonra bir aşağı inelim, bir bakalım bilgisayarımızın işi bitmiş mi? Bakalım. Şöyle güncel göstereyim size. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 9'u olmalı. Yanlış hatırlamıyorsam. Motorun 23, benzin 20.64, LPG 10.57. Ben 3,5 liraya mazot aldığımızı hatırlıyorum ya. 3,5 liraya mazot aldığımızı hatırlıyorum. 3,5 lira ne demek? Ne kadar geldi? 2,42. Kolay gelsin. 16 pırasa dedim. F olarak girmiş. Bu sizin probleminiz. <laughs> Ben her şeyi kayıt altına aldım. Yani pırasayı F diye anladıysan bu acı şeyi yanımda taşımak istemiyorum. Burası karayolları. Burada zaten kimse kimseye hiçbir yerde yol vermiyor da burada ekstra yol vermiyorlar. Kaptırıyorlar 120 ile falan. Geliyorlar. Sonra işte ben zaten geliyordum görmüyor musun muhabbeti oluyor. Allah kazadan beladan korusun tabi. Aynalar zaten bir şey yaramıyor da işte. Kendimi avutmak için. Bak daha sarı yanar yanmaz kornaya basıyorlar. Bizim millette trafik ışıklarını sarı ve sarıyı kaldırmaları lazım. Kırmızı ve yeşil olmalı abi. Kırmızı ve yeşil en doğrusu. İnsanla ne sinir bırakıyorlar ne bir şey bırakıyorlar. Sarıda kornaya basma abi. Sarıda kornaya basma.
Yani 10 saniye gecikmeli gitsen hiçbir şey kaybetmiyorsun sen. Bak adamlar atasözü bulmuşlar bununla alakalı. Acele giden ecele gider diye. Yavaş sakin sürüyoruz. Hiçbir şey kaybettiğimiz yok. Her yere yetişiyoruz. Allah'a şükür. Ah durdum, bir kırmızıda daha durdum. Ah. Geç hacı amca geç. Bak yine karşıda bir ışık, bir korna, bir şey. Abi şu sarıda bekleyemiyor musunuz ya? Sarıda bekleyemeyenler diye bir belgesel çekseler ya. Valla TLC'de falan yayınlansın. Gerçi şimdi kanal ismi verdik, sıkıntı olmasın da. Sarıda bekleyemeyenler. Part 1 Erzurum, Part 2 İstanbul, Part 3 Ankara. Mesela bizim şehirde şöyle de bir şey var. Çok eminim bundan yani. Kırmızıdan sonra hani sarıda kornaya basıyorlar ya, ecele yetişeceklermiş gibi böyle. Ha. Buna rağmen bir ışıkta en fazla 2-3 araba geçebiliyor. Gariptir. Mesela İstanbul'da, Ankara'da gördüm. Abi ışık bir yanıyor. Hani ışık yanma süreleri ortalama aynı varsayalım. Katılacaksınızdır bana diye düşünüyorum. Abi orada bir ışıkta atıyorum 10 araba geçiyorsa burada bir ışıkta gerçekten 2, 3, hadi çok iyi bir günleysek 4 araba geçebiliyor. Sarıda bekleyemeyenler diye bir şey gerçekten yapılmalı. Bak bu kırmızıda da bekleyemiyor bu abi, bu arkadaş. Bu kırmızıda da bekleyemiyor. Garip. Bu adamların arabalarından fren pedalını falan kaldırmak lazım vallahi. Yani bir yere çarpıp durmaları lazım. Öbür türlü bunların çünkü laftan sözden anlayacağı yok. Polis, sen nasıl polissin ha? Şey vardı ya, Kolaçan'ın videosu. Polis müsün la? Sen nasıl polissin? Polis düzgün olur. Siren olmayan polis arabası mı? Çok acayip şaşırdım. Ama plaka doğru, tamam. Yani doğru dediğim en azından A plaka ve mavi plaka. Yani doğrudur herhalde, ne bileyim, Erzurum'da kim neden sahte polis plakasına başvursun? Ha, bunların belgesellerini çeksinler işte. Bence yani izlenir. Sarıda bekleyemeyenler ya da sarı hayatlar falan böyle. Daha değişik bir belgesel ismi oluyor öyle. Ağır yaşamlar, işte mahvolmuş hayatlar falan. Bunlar da sarı hayatlar olsun. Çeksinler yani bunların belgeselini ya. Vallahi izlenir, ben inanıyorum. Şimdi motosiklette yıkayamadık. Yani yaz boyunca Erzurum'da yıkama servisinden en çok memnun olduğum yer. Yıkamasını kapatmış, şaka gibi. Geçenlerde bir daha gelmiştim, köpük yoktu, yine köpüksüz falan bir şekilde su tuttuk, sildik falan filan da. Polis abi geç. Geç sen de geç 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 geç, bana bir yol verin ha, ben gidiyorum. Şimdi şöyle ara sokaklara girdik çünkü bizim caddeye girdiğin zaman öyle istediğin her yerden dönemiyorsun Erzurum'daki Cumhuriyet Caddesi'nde. Yol bayağı uzayabiliyor. Ara sokakları kullanmak en iyisi. Yollar o kadar salak saçma ki. Her yerde çukur var artık, yani kaçmaktan bıktım. Bak. Bak bak.
İşte bizim de çekeceğimiz var, o da bu. Öyle arada dükkanların camlarından falan kendimi seyretmeyi çok seviyorum. Yakıştırıyorum motosikleti kendime ya. Ben gerçi her şeyi kendime yakıştırıyorum da. Bu galiba benim kendime olan güvenimle alakalı. Ya da egomla, artık hangisi daha doğru olursa. Şimdi dolaylı yoldan motosiklet yıkanmış olabilir evet, ama bizim motosikletin her tarafına bir basınçlı su vurmamız lazım ki pis, his, toz bir şeyler varsa onlardan kurtulalım diye. Şu an yine millet bana bakıyor. <laughs> Hani hem ulan bu kamera ne falan, bu nasıl kask ya da falan. Hani kamerayı anlamayanlar. Burada kamera olduğunu anlamayanlar yani. Şimdi geldik bir bilgisayarımıza bakalım ne yaptılar, ne ettiler, parçalar eklediler mi? Ben motosikleti şöyle kaldırma alabilir miyim? Alırım. Aldım bile. Burası da bizim bilgisayarcımız. İki tane sistem topladım bugüne kadar. İkisini de buradan aldım. Hadi girelim bakalım ne durumdayız. Motosikleti şöyle ayağa kaldırsak. Ha. Hop. Motosikleti çevirme dersleri. Hadi gidelim. Yani soğukta motosiklet sürmek adamı şöyle yoruyor. Vücudun ısınmaya çalışıyor her ne kadar kalın giysen de. O vücudun titriyor. Titrediği zaman bir de sen şey yapıyorsun. İşte motosikleti zaten kontrol etmeye çalışıyorsun falan. Ekstra yoruyor seni. Arkamızda da araba var. Ayna yok ki abi. Sürekli omuz kontrolü yapıyoruz. Yemin ediyorum yeteneklerim gelişti ya. Motosikletimize küçük bir su tutalım. Bir rahatlasın. Sonra bir ufak silip hemen yola çıkacağız. Hadi bakalım. Çalışmıyormuş bir de. Harika. Lan. Hadi bakalım çalış. Çalışacağım mı lan?
Hadi bakalım. Al başına belayı. Huh. Niye ateşlemiyor abi? Neden ateşlemiyor? Acayip merak ettim şu anda. Ateşlememesi için bir sebep görünmüyor. İyi, çalıştı. Allah Allah. Evet, şimdi bilgisayarımızın tamir olduğuna, daha doğrusu parçalarının takıldığına emin olduk. Sıkıntı kalmadı o konuda. Motosikletimize küçük bir temizlik seansı yaptık. Akabinde çalışmadı, bize zor anlar yaşattı. <laughs> Onları da izlediniz zaten. Hayda. Sen niye bize bunu yaşatıyorsun ya? Neyse bakalım, gidene kadar iyice ısınmış olur, kurur bir sıkıntısı varsa da. Nereye gidiyoruz şimdi? Ustamızın yanına gidiyoruz. Motosikletin sağından solundan gelen garip seslere bir baksın. Ve garip seslere bakmanın da yanı sıra şu çalışmama durumunu bir kontrol ettirelim. Bu normal değil çünkü daha önceden de karbüratörlü bir motosiklet kullandım. Böyle bir şey yaşadın mı derseniz hayır, yaşamadım. Bize sıkıntı yaratma da motosikletçiyim. Her şeye razıyız onun dışında, biliyor musun? Heh, şöyle güzelce. Halimiz de şu, gördüğünüz gibi. Kardan mardan bir hal olduk. Şöyle dursun. Heh. Neyse, az kaldı ustamızın yanına gitmeye. Gidelim de şu işi bir tamamlayalım. Ne gelmiş oraya? Makine ikmal bakım onarım arabası gelmiş. Niye kepçe arıza mı yapmış acaba? Kar küreyici daha doğrusu, kepçe değil de.
Uzun bir çekim oldu. Editlemek ve videoya çevirmek sıkıntı olacak. Ama yapacağım. Hoşuma gitti bugünkü çekim. Yani karlı bir hava. Bunu da görmüş oluruz birlikte. Hem de motosiklet çalışmadı bir ara, bir şeyler oldu. YouTube sever böyle şeyleri. <laughs> Çünkü gerçekten vakit alan bir şey ve ben hani işte bu edit olayında falan gerçekten çok yeniyim. Bakalım durumu ne? Ya bu arada marş motorunun dönmesi ama ateşleme almaması bence buji ile bağlantılı. Ama yine de emin değilim. Bu havada çekim yapmak sıkıntı gerçekten. Videonun temiz yerlerini bulmak zor olacak. Açın kapıyı, ben geldim.